Evet, bir telefon daha var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Evet, buyurun, nereden arıyoruz? Gaziantep'ten. Gaziantep'e selamlar.
Hocam günümüz hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun efendim, buyurun.
Şimdi hocam ben iki sorumla geliyorum size. Birinci sorum şu.
Evet.
Şimdi benim eşimin okuma yazması yok.
Evet.
Kayınbabam ve kaynanam rahmetli oldu. Bunlar kardeşleri bacım tapuyu sen kendi üzerine alacaksın.
Allah rahmet etsin.
Onun için bize vekalet ver, imza ver vesaire vesaire. Bu konulardan vekalet almışlar. Tüm mal varlıklarını kendi üzerine getirmişler.
Yani hanımınızdan kardeşleri imza almış.
Evet, vekalet almışlar hocam.
Tamam.
Bu olay da Şanlıurfa'nın Yassıca köyünde oluyor.
Hı hı.
Sonra hocam biz de devlet üzerinden bakıyoruz. Tapular bütün kardeşlerin üzerine gözüküyor. Bunun üzerine bir şey gözükmüyor.
Evet.
Biz bu telefonu açıyoruz. En küçük kardeşi kellen, yani kafan gövden ağır geliyorsa bizi mahkemeye verirsin gibi tehditler savuruyor. Bir takım bunun gibi tatsız olaylar oldu. Bir de ikinci sorum da şu hocam. Sürekli iki haftada bir, haftada bir rahmetli kaynanamla kayınbabamı görüyormuş bizim hanım.
Evet.
Diyor ki kızım peşine düş, malını al, malını bırakma. İster istemez bunun gibi olaylar olduğu zaman bizim hanım çok tedirgin oluyor. Yani nasıl anlatayım? Sinirleri boşalıyor, eli ayağı titriyor. Haksızlığa karşı yani ne yapmamız lazım hocam? Bunun için bir fikir yapayım dedim size.
Geçmiş olsun. Şimdi kıymetli kardeşim, miras, ölenin mirası helaldir. Bunu bir başkası üzerine haksız yolla geçirmişse her bir karışı cehennemde ona ateş parçası olarak boynuna yüzüne dolanacaktır. Onu kızgın demirlerle dağlayacaklar. Allah Resulü böyle haber veriyor. Maalesef insanlar ahireti unutmuşlar. Dünyada ne kazanırsam helal haram demeden kârdır diye düşünüyor. Sahtekarlıkla ve hem de kendi kardeşini, kendi yeğenlerini, çocuklarını aldatmış oldu. Eniştesini aldatmış oldu. Bunlarla ihtiyacınız varsa, ki çocuklarınızın da buna ihtiyacı vardır, bunları almak hakkınızdır. Mahkeme yoluyla da alabilirsiniz. Mahkemede bozdurabilirsiniz. Anne babanızın o rüyası da hem eşinizin düşüncesini, sizin düşüncenizi rüyalaşmış hali olabilir. Hem de gerçekten onları da orada rahatsız etmiş olabilir ruhlarını ve size onların hakkını almanızı söylüyorlar. Alabilirsiniz, mahkeme açabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Siz helal olan kendi hakkınızı alıyorsunuz. Rabbim inşallah dünyada da nasip eder. Alamazsanız ahirette fazlasıyla zaten Cenab-ı Hak size verecek ama mücadele etmenizde hiç herhangi bir vurup kırmadan, yani şu anlamda söylüyorum, kavgaya gürültüye girme, kanuni yollar neyse o şekilde almaya çalışın. Alabilirseniz Aliyül Ala olur, Kerimül Mevla olur. Rabbim yardımcın olsun. Sağlık, afiyet diliyorum. Evet, dua vakti. Önce kalbi yumuşatan bir dua ile başlayalım. Rabbim kalbimizi yumuşatsın. Telefonumuz varmış. Telefon alalım. Selamünaleyküm.
Alo.
Buyurun Tekirdağ'dan. Hayırlı günler. Buyurun efendim.
Hayırlı sabahlar, hayırlı günler hocam. Sana bir sorun var hocam.
Dinliyorum. Buyurun.
Hocam ben Kur'an'ı yeni öğrendim, okuyorum. Ama her gün bir Yasin, bir Tebarek, Amena Resulü'yü okuyorum. Çocuklarım için yani Allah'ım sen onlara şifa et, bereket rızklarına bereket et, evlerine, bana günahı mı var, sevabı mı var bilmiyorum hocam, onu sormak istiyorum.
Niye günah olsun anacığım ya? Sen niye Kur'an okuyup da korkuyorsun?
Yani ne bileyim çocuklarım için okudum, ölüler için okuyorum, Hazreti Peygamber için okuyorum. Ondan yani şey olmuyorum. Çocuklarıma okuduğum zaman acaba günahım mı var, sevabım mı var onu bilemiyorum.
Şimdi okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in hatim yapıyorsan, hatmin sonunda peygamberimize de, geçmişlerine de, herkese bağış yaparsın bir. Çocuklarıma da Cenab-ı Hak efendim şöyle şöyle güzellik versin, sağlık versin, başarı versin diye dua edersin. İki, bundan korkulacak ne var ki?
Hocam nasıl okuduğum zaman, elime aldığım zaman yani ölülere okusam onu ayrı Allah'ım onun için niyet ediyorum. Çocuklarım için okusam çocuklarım için niyet ediyorum. Bir de hocam benim öyle bir huyum var. Bir vallah dedim mi? Vallah ben bunu böyle yapmam. İlla da 3 gün oruç tutuyorum. Bunu nasıl yapayım yani? Yani vallah dedim mi bu yemin vallah billah mı yemin yoksa sade vallah desem de onun yerine 3 gün oruç tutuyorum. Yani vallah dediğim için.
Tamam. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i çocuklarımız için okuyoruz dedin ya.
Evet hocam.
Kur'an-ı Kerim'i kendimiz önce kendimize okuyacağız. Ne diyor Allah orada?
Ha.
Birincisi bu. İkincisi, onun feyzini, huşusunu kendimiz duyacağız. Sevabından da duasını çocuklarımıza yap. Sen ömrün boyu çocuğun için Yasin okusan, ömrün boyu çocuğun için Fetih Suresi okusan, çocuğuna Kur'an öğretmediysen sen hesaba çekileceksin.
Hocam benim çocuklarım hep biliyor.
Heh, güzel, ne güzel, iyi.
2, 2, 3, 4 tanesi okuyor hocam. 4, 5 tanesi okuyor.
3, 4 tanesi, 8 tane çocuğum var.
Ne güzel.
5 tanesi okuyor hocam. 3 tanesi bilmiyorlar.
Tamam. Tamam. Diğerlerini de öğreteceksin inşallah. Onları öğrettikten sonra okursun.
Ama hepsi evli hocam. Hepsi evinde, hepsi çocuklarında.
İşte
Benim yanımda yok değil.
küçükken öğrettiysen sen vebalden kurtuldun. Şimdi gelelim vallahi, billahi, tallahi.
Hayır vallahi.
Vallahi şunu yapacağım, vallahi şunu yapacağım demişsen onu yapman gerekir, yemin olur. Ama ağzından vallahi çıktı, başka bir şey demedin. Bundan dolayı bir yemin ortada bir şeye yemin etmedin ki. Vallahi dedin, Allah'a yemin olsun ki dedin. Ama ne? Bunu söylemediysen ondan dolayı 3 gün oruç tutman gerekmez. Vallahi şunu yapacağım dedin de yapmadıysan paran varsa 10 fakiri doyuracaksın. Yoksa o zaman 3 gün peş peşe oruç tutacaksın. Ama sadece vallahi dedin ama hiçbir şey söylemedin. Bundan dolayı bir yemin kefareti gerekmez sevgili kardeşim. Allah'a
Hocam sade vallahi dedim mi ondan sonra onda hariç bir şey yapmıyorum. Onda da yapmasam o vallahi yerine getirmesem 3 gün yerine oruç tutuyorum.
doğru yani bir şey söyledin de vallahi diye yeminle söylediysen 3 gün oruç tutacaksın yapmazsan. Doğru. Ama şimdi mesela 4 defa vallahi kullandın burada. Onu söyle, bana anlatırken. Bundan dolayı bir şey gerekmez. Yani ağzımdan çıktı diye bir şey gerekmez. Anlaşıldı mı?
Tamam hocam. Çok teşekkür ederim hocam.
Anlatabildim mi daha doğrusu? Sağ ol.
Çok sağ olun. Sizi çok seviyoruz. Yani her daim da seni dinliyorum.
Allah razı olsun.
Ağlayarak da dinliyorum seni. Allah yardımcın olsun.
Estağfirullah.
Beni ve çocuklarıma duanı istiyorum hocam.
Gönlünün muradı olsun. Çocuklar vatana millete hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun hocam.
Gelecekleri güzel güzel olsun.
Yüce Rabbim inşallah başınızda sizi eksik etmesin.
Amin.
Allah razı olsun. Sizi çok seviyorum hocam.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun kardeşim.
Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun.
Hayırlı sabahlar hocam.
Hayırlı, hayırlı günler. Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.